Değerli takipçilerimiz, bu hediyeler Muhammed için. Bu hediyeleri Muhammed için Mersin'den duyarlı bir ablamız gönderdi. Allah ondan çok razı olsun. Muhammed bir canlı yayın esnasında bana dedi işte bayramlık alırlar mı dedi ve bunu duyan bir ablamız duyarsız kalmadı. Hemen Muhammed'e 5 tişört, 2 eşofman, boxer, ayakkabı, çorap, şöyle çok güzel bir çanta, bunların içine doldurmuş hepsini bize Muhammed'e verilmek üzere teslim etti. Evet biliyorsunuz biz yeni bir derneğiz ama demek ki bir yerlere dokunmaya başlamışız. Biz dernek olarak da yani iyilikle ilgili her türlü mecrada varız. Ayrıca bir sürprizimiz var. Ablamız böyle bir tane de özel mektup yazmış. Bu mektubu da yarın canlı yayında okuyacağız. Hepinize çok teşekkür